Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz nitelik yayınlarından. Sorumuzu okuyalım. Bir apartmanın dikdörtgen biçimdeki duvarında eş boyutlu dikdörtgen biçimdeki 8 adet pencere yer almaktadır. Duvarın ve pencerelerin boyutları metre cinsinden görselde verildiği gibidir. Duvarın pencereler dışında kalan yüzey alanı metrekare gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? O zaman ne yapmam lazım arkadaşlar? Öncelikle büyük apartmanın dikdörtgen biçimdeki duvarın alanı bulmam lazım. Sonra bu 8 taneyi çıkarmam lazım. O zaman 25y ile 4y'yi çarpıyorum. Kısa kenar çarpım uzun kenar çarptım. 100y kare. Bu 100y kareden şunları tek tek çıkaracağım. Ne yapıyorum? Hepsi birbirine eşit olduğu için bir tanesini bulup 8'e çarpsam olur. 4x'i 2x'i çarpıyorum. 4x çarpım 2x çarptım 8x kare. Bu bir tanesiymiş. Ama bana kaç tane lazım? 8 tane. Bir de 8'e çarparım bunu. 64x kare. O zaman 100y kareden 64x kareyi çıkarınca cevabı bulurum. 100y kareden 64x kareyi çıkarınca cevabı bulurum. Demek ki benim bulacağım cevap bu olmak zorunda. Bakıyorum hangisinde bu var arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Seçeneklere tek tek bakalım. Bu, bu, bunu, bunu çarpıyorduk. Birinci ile birinci, birinci ile ikinci, ikinci ile birinci, ikinci ile ikinci. Çaprazlama. 100 y kare 80 xy eksi 80 xy eksi 64 x kare. Artı 80 xy ile eksi 80 xy gitti. Ne kaldı? 100 y kare eksi 64 x kare kaldı. Şansımıza direkt cevap çıktı arkadaşlar. A seçeneği doğruymuş. Umarım bu soru da anlaşılmıştır arkadaşlar. Eğer cebirsel olarak yapamıyorsanız, çarpmasını bilemiyorsanız size daha önce de söylemiştim. Tekrar söylüyorum. Bu tarz sorularda sayı değeri vererek de yapabilirsiniz arkadaşlar. Sayı değeri ver, direkt tak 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 yap. Seçeneklerden de bak, hangisi çıkıyorsa odur cevap. Bu tarz soruları öyle de yapabiliriz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.